Doktor Armin Muştak, dermatoloji uzmanı. Beyin ve deri embriyolojik olarak aynı kökenden geliyor. Yani ektodermden geliyor. Dolayısıyla birbirleriyle çok bağlantılı e, organlardır. E, dermatolojiye derimizde birçok stresle ilgili hastalık var. Mesela biliyorsunuz psoriazis veya sedef hastalığı, eksemalar, nörodermatit, kişi strese bağlı birçok yerini kaşıyor. Ee, sıkıntılarına bağlı. Veya ne bileyim atopik dermatit, e, rozase, lichen planus, farklı farklı bir sürü hastalık aslında deride stresle bağlantılı olabilir. Stres ama nedir? Yani bu aslında bir tehdit algısıdır şematik olarak. Ee, yani bizi içine çekme gücü olan durumlar, çevremizi etkileyen faktörler, yaşamımızda geçiş dönemleri, kendini kontrol altında hissetmek, hayatımızın normal akışından sapma durumu ve karşılaştığımız bunaltıcı belirsizlikler gibi bizi aslında tehdit eden nedenlere bağlı ortaya çıkan kötü bir duruma biz de diyoruz kısaca stres diyoruz. Ve karşısında evrimsel olarak, yani biz bunu evrimden, evrim sürecinde geliştirmişiz aslında. Bir cevap veriyoruz. Savaş veya kaç, biliyorsunuz sempatik sistemi etkiliyor bir miktar. Zihnimiz, fiziğimiz, davranışlarımızla ve hatta fizyolojimizle bu olaya, bu duruma, stres adlandırdığımız özel duruma tepki veriyoruz. Ve onu kontrol altına ve cevap olarak ona tepki veriyoruz. Şematik olarak yine genel hatlar itibariyle bakarsak stres aslında üç step'tir. Birinci step ö stres, psikiyatristlerin veya psikologların ö stres dediği, adlandırdığı bir seviyedir, bir aşamadır. Mesela bir, bir yere gideceksiniz, bir trene bineceksiniz, bir randevuna, randevunuza yetişmeniz gerekiyor. Bir içinizde bir heyecan, küçük bir heyecan var, bir pırpır var aslında. Bu kötü bir stres değil yani. Bu normal ve iyi stres olarak adlandırılır. Üçüncü aşama, ikiyi sonra konuşayım. Üçüncü aşama çok ciddi ciddi şoklara maruz kalmak. Mesela yakınımı kaybetmek, okuldan atılmak, işten atılmak, iflas etmek, ayrılmak, ondan sonra ciddi ciddi hastalıklara yakalanmak veya kaza geçirmek. Bunlar aslında şoklardır, üçüncü seviyeler. Genellikle çok ciddi bir şekilde buna hızlı bir şekilde bir tepki gelişebilir bizim vücudumuzda veya bunlara bir tepki verebiliriz.
Ve gelelim ikinci seviyeye. Kötü stres, kronik. Ben buna dırdır diyorum. Bir şeyin dırdır etmesi aslında e, beynimizde. Çok basit bir şey de olabilir. Bizi yoran bir şey. E, mesela ertelenmiş işler. Bir sürü e, işi erteliyorsun, bir sürü işi topluyorsun, üst üste e, yığıyorsunuz. Mesela ne bileyim e, bir göreviniz var, küçük bir ödeviniz var, bir yere yetişeceksiniz. E, bir telefon açacaksınız, ne bileyim bir küçük borcunuz var. Bunlar topluyorsunuz üst üste e, ve bu hatta uykunuzda bile, rüyanızda bile aklınızda gelip dırdır yapar. Gündeminize geliyor sürekli. Gereksiz sorumluluklar alıyorsunuz. Hiç sizi alakadar etmiyor, ilgilendirmiyor ama siz bunu üstleniyorsunuz. Hayır diyemiyorsunuz veya ortaya atlıyorsunuz. Ben yapayım diyorsunuz. Bu kötü. Bunu durdurmanız gerekiyor. Hayır demeyi öğrenmeniz gerekiyor. Geçmişe takılmak kötü bir şey. Geçmişe takılmak, sürekli geç, geçmişi geviş getirerek sürekli hatırlamak, kötü kötü anıları. Bu da ikinci seviye strese yol açarak içten içe sizi kemirebilir, beyninizi kemirebilir. Bunları durdurmamız gerekiyor. Ha, biz kötü anılarımızı silemiyoruz ama onları katlayabiliriz altı. Eğer öyle bir durum gelirse, öyle bir kötü anı beynimize gelirse onu hemen katlayıp daha iyi bir şey düşünmek. Ben mesela kebap düşünüyorum. İskender kebap veya döner kebabı düşünerek o anıyı alta yönlendiriyorum veya katlıyorum. Çok dert dinlemek de kötü. Dert dinlemek. Hakikaten bazı insanlar var biliyorsun, konuştuğunuz zaman sürekli size bütün o negatif içindeki şeyleri aktarabilir. Hiç alakasız insanlar. Çok yakınınız da değil. Bunları durdurmanız lazım. Bunu yapmamanız gerekiyor baş, başka insanlar. Çünkü e, bu kötü negatif şeyler e, bizim zihnimizde ne yapıyor? E, ciddi tortulara neden oluyor. Peki ne yapacağız abicim? Yani biz e, stresi tedavi, stres tedavisinde e, nasıl bir yöntem izleyeceğiz? Birçok yöntem var ama tabii ki saygıdeğer psikiyatristlerimiz veya psikolog, psikolog arkadaşlarımız bunlara tabii ki size daha rahat size cevap verecek veya daha güzel size sizi yönlendirecek, takip edecek. Ama ben çünkü kliniğimde tabii ki stresle şey olduğu için, stresle çok dermatoloji çok iç içe olduğu için ben de bazı tavsiyelerde bulunuyorum hastalarıma. Burada onunla burada bu tavsiyelerimi sizinle paylaşmak istedim.
Bunların birincisi bir destek bulmanız, bir destek sistemi bulmanız. Yani sizi dinleyen ve sizi doğru bir şekilde yönlendiren, takip eden ve sizin sorunlarınızı çözebilen bir sistem. Bardağı aslında biraz dolu tarafından bakmak stresimizi azaltabilir. Yani başka bir yönden bakmaya da çalışın sorunlarınıza, günlük yaşantınıza. Gerçekçi olun. Kendinizi tanımaya çalışın. Sorunlarınızı görün. Belki sizde de problem var. Karşınızdaki insanları da düzgün ve doğru değerlendirin. Zamanınızı planlayın. Bu çok çok önemli. Zamanınızı planlamak, bir program yapmak ve önceliklerinizi listeleyip belirlemek stresinizi azaltır ciddi bir şekilde. Görevlerinizi ertelemeyin. Biraz önce dedim. Kendinize iyi bakın. Bakın bu çok önemli. Kendinize iyi bakmak. Düzgün beslenmek. Düzenli uyumak, dinlenmek. Çünkü biliyorsunuz biz hakikaten dinlenmeyi de bazen bilmiyoruz. Yani ne bizi dinlendirebilir? Nasıl dinleniyoruz? Bunu da öğrenmemiz gerekiyor. Hayır demeyi öğrenin. Bak biraz önce de dedim. Yani size birisi bir şey istiyor. Sizi hiç alakadar etmiyor. Yok ben yapamam demeniz gerekiyor. Düzen, düzenli bir egzersiz programınız olsun. Yani e, haftada iki veya üç defa yürümek e, size çok çok iyi gelecek. Çünkü endorfin dediğimiz, beynimizde endorfin dediğimiz e, rahatlatıcı hormonların salgısına neden oluyor ve bizi rahatlatıyor gerçekten. Bir hobi edinin. Beni de izleyebilirsiniz. Benim de birçok hobim var. Bir zamanlar ekmek yapıyordum. Hala da ekmek bazen zaman zaman yapıyorum. El işleri çok yaparım. Kuyumculuk bile yapıyorum. Siz de bu şekilde el işleri olsun, ne bileyim e, arabayla uğraşmak olsun, el işleriyle uğraşmak olsun, e, dans etmek, şarkı söylemek, şiir yazmak, bunlar sizi rahatlatabilir. Langırt oynamak, ping pong oynamak. Hakikaten çok çok güzel e, olaylar var, işler var. Bunları e, öğrenebilirsiniz. Yavaşlayın biraz. Bu da önemli bir şey. Yavaşlamak. Hakikaten e, stresi azaltabilen bir durum. İnsan bazen yavaşlayıp çevresindeki olayları biraz daha iyi fark etmesi gerekiyor. Gülmek, bakın e, mizahi kitaplar okumak, e, tiyatrolardan yararlanmak, e, sinemadan yararlanmak, sizi güldürebilen e, Bir nimet var internet adında. Orada bir sürü mizahi şeyler var. Sizi güldürebilen olaylar var. Yararlanın lütfen. Meditasyon imkanlarıyla basit bir sessiz zaman geçirin. Burada yoga olabilir, pilates olabilir, tai chi olabilir, özel bir spor. Bunu takip edin, tai chi. Şiir yazın, bir şey çizin. Bunlar meditasyon olarak çok çok önemli. Ve bu konuda uzman kişilerden danışmanlık hizmeti alın. Bir psikiyatristten, bir psikologdan sorunuz varsa onlara mutlaka konuşun. Belki ilaç gerekecek size. Belki farklı bir şey önerecekler. Mutlaka deneyin ve stresinizi kontrol altına alın lütfen. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ederim. Bizi e, sosyal sayfalarda mutlaka takip edin. E, farklı konulara da değinmek istiyoruz. E, bizim işimizle ilgili tabii ki değiniyoruz. Yani dermatoloji ile ilgili e, stresin çok yeri olduğu için bu konuda konuşmak istedim. Hepinize çok teşekkür ediyorum.